Yayınıma hoş geldiniz. Erdoğan'ın Karabağ, Kırım, Libya, Suriye, Doğu Akdeniz, Katar ve Afrika'daki hamleleri durmak bilmiyor. Özellikle Sayın Erdoğan'ın Karabağ'daki gelişmeleri gün ve gün takip ettiği bütün otoriteleri şaşkına çeviriyor. Özellikle 30 senedir topraklarına hasret halkın bu hasretinin giderilmesi için gece gündüz çalışılarak, üstün harp silahları elde edilerek, Rusya'nın oradaki oyununu hiç eden ismin adı Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Karabağ'daki durum 100 yıl daha böyle devam etse kimse kılını kıpırdatmayacaktı. İşte Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, Karabağ'da yarım kalan işi bilmekle beraber Zengezur'daki koridor içinde yoğun çaba sarf ediyor. Rusya'nın bu bölgedeki yayılmacı ruhunu engellemek adına önemli adımlar atıyor. Türkiye'de bir Rus azınlık yok. Rusya bunu anlamıyor. Kırım konusunda Türkiye'nin oradaki Türkler konusunda sahiplenme içgüdüsünden normal bir şey olabilir mi? Tabii ki olamaz. Türkiye Kırım Tatarlarını kendi canı ciğeri gibi görmekte. Rusya bunu anlamıyor. Rusya Kırım'a olan ilgimizi öyle kıskanmış ki Ukrayna ile Kırım konusundaki ittifakımıza ateş püskürmüştü. Ama Kırım konusunda Rusya kuyruğu dik tutmaya çalışıyor. Özellikle bu bölgede Batı'nın ve Türkiye'nin gelişmiş silahlarının kendisine şok yenilgiler ve dağılma yaşatacağından da tabii ki temkinli Rusya ve çekiniyor. Bu gibi hamlelere karşı Türkiye'nin atakları bitmek bilmiyor. Libya'da hız kazandırdığı Libya ordusuna eğitim ve oraya yapacağı sevkiyatlar ve hareketlenmeleri Rusya'nın ilgisini bir anda Libya'ya, Kırım cephesinde yaptığı ataklar Rusya'nın bir anda ilgisini Kırım'a ve Ukrayna cephesine, Karabağ'daki hareketlilik Rusya'yı bir anda Karabağ cephesine, Kırım ve Ukrayna cephesine, Libya cephesine ve Suriye'deki İdlib cephesine sürüklüyor. Afrika'da da Sudan ve birçok bölgede Rusya ile beraber değil, Rusya ile karşı karşıya hamlelerimizin olduğu da çok açık. Açık konuşalım. Ukrayna dizini dövüyor. Özellikle 2014'teki, evet 2014'teki Ukrayna Deniz Kuvvetleri Birlikleri ve birçok birliğin Rusya karşısında hiçbir şey yapmaması, yapamaması gerçekten içler acısı. Yani demem odur ki özellikle Ukrayna'nın bölgede yaşadığı büyük sıkıntılar o günlerdeki dirençsizliğinden ileri geliyor. Artık hızlı ve seri adım atması gereken Ukrayna'nın ne olursa olsun kendi topraklarını tamamen kaybetmeyle karşı karşıya olduğunu biliyor musunuz?
Rusya sadece Doğu Ukrayna'yı yetinmek istemiyor. Evet, açıkçası söyleyelim mi? Ukrayna'yı da aynı Osetya gibi, Ukrayna'yı da aynı diğer kendine bağlı cumhuriyetler gibi bir özel bölge yapmak derdinde. Böyle yaptığı takdirde hem denizlere açılımı, hem güneye inişini, hem de Avrupa'yı baskılayıp itaat ettirme düşüncesine kavuşacağını düşünüyor. Türkiye'nin önemi ne kadar büyük. NATO Türkiye'nin önemini bir kavrasa ama hala anlamış değiller. Öyle ki ön yargıları gözlerine perde çekmiş. NATO'nun Güney Avrupa'nın güvenliğini sağlaması gerekiyor. Ama bu işi Türkiye üstlenmiş gibi. İşin garip tarafı Libya'yı tamamen almak üzere ve orayı büyük bir Rus üssüne çevirmek üzere olan Rusya'yı durduran, evet bütün izleyicilerim iyi dinlesin, Türkiye oldu. Bu her gün dile getirilmesi gereken o kadar önemli bir olay ki. İşin garip tarafı Macron'un özellikle Türkiye'ye karşı Rusya ile beraber NATO'yu da hiçe sayan tavırlarını unuttuk mu? Macron'un NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti derken asıl kafasındaki düşüncenin Türkiye'yi küçültmek olduğunu biliyor musunuz? Evet, bu gibi hamleler, bu gibi düşünceler hepsi sahada ve masada. Ama ne olursa olsun artık hızlı, seri adım atmamız gerekiyor. NATO bu konuda sınıfta kaldı. Güney Avrupa'yı kuşatmak üzere olan Rusya'yı Türkiye durdurdu. Ayrıca Türkiye'nin bir önemi daha var Sayın NATO. Polonya'da nasıl mızrak ucu olarak şu an görev yapıp Avrupa'nın korumasında önemli bir rol oynuyorsak, Ukrayna'dan Avrupa'nın bir yönden kanadının düşmesini engellemek adına gidip Ukrayna'ya SİHA satıp askeri teknik ve diğer ekipmanları verebiliyor ve elektronik harp desteği sağlıyorsak, ayrıca Polonya, NATO'nun Polonya kapısı olarak görülen, Rusya'ya karşı karşılama kapısı görülen bölgede Polonya'nın kuvvetlerine SİHA bayraktarı cömertçe veren bir Türkiye olduğunu görüyorsak, NATO'nun Türkiye'yi sadece bölgesine bakarak anlaması değil, artık Türkiye'nin her yönden NATO'nun koruyucu bir çelik zırhı olduğunu tüm dünyaya haykırmanız gerekiyor. Türkiye özellikle Karabağ'da adaletin sağlanması, Suriye'de sivillerin korunması, Katar'da demokrasinin korunması, Libya'da demokrasinin korunması, Suriye'de insanlığın korunması için yaptığı güzel hamleler insanlığın adına altın harflerle yazılacak nitelikte. Ama şunu belirtmek istiyoruz ki Türkiye karşı karşıya kaldığı saldırılar karşısında NATO'dan ne destek görüyor ne de bir fayda.
Özellikle Rusya ile çok gergin olduğumuz günlerde Türk askerlerine başsağlığı dileyerek, Türk askerlerine metiyeler düzerek, Rusya'yı öyle sözlük kınayarak yapay ve suni destekler sundukları günleri de unutmadık. Türkiye'ye roketler düşerken hiçbir Patriot'u Türkiye'ye götürmek adına kıllarını kıpırdatmadılar. Aslında Türkiye'nin bunları not etmediğini düşünebilir misiniz? Tabii ki not ettik. Ama ne olursa olsun Türkiye kendisine Doğu Akdeniz ve diğer platformlarda oluşan tehditlere karşı NATO şemsiyesi altında yine sureten de olmalı. Çünkü NATO şemsiyesi altında sureten de olsa olmak Avrupa evet ve diğer bölgelerde Türkiye'ye karşı oluşturabilecek bir Haçlı ittifakının önüne de geçiyor aslında. Şu anda Haçlı ittifakı yok mu? Var ama zayıf. Ama şunu bilin ki NATO şemsiyesinden çıksak böyle bir oluşumu oluşturmaları bir Haçlı organizasyonu çok da yakın olurdu. Şimdi Türkiye'nin kendi kuyruğunu, kendi evet saçını, kendi tarağıyla saçını taradığı, elinde tırnağın varsa başını kaşı diye bir deyim vardır. Aynen böyle. Türkiye şu anda kendi milli savunma sanayisini tamamen organizasyonunu mükemmelleştirmek için gece gündüz çalışıyor. Bu çalışma olağanüstü bir şekilde ilerliyor. Ve böyle olunca da insanın yüreği gerçekten pampak oluyor, yüreği candan oluyor. Hepinize gerçekten teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Türkiye'nin Karabağ'dan ve diğer bölgelerden nasıl vazgeçemeyeceğini, saydığım yerlerin Türkiye için ne kadar önemli olduğunu anlayın. NATO Başkanı'nın bir sözü var. Türkiye'nin önemini anlamak için haritaya bakmanız yeterli. Ve Avrupa'nın güvenliği Türkiye'den geçiyor diyor. Haklısın Stoltenberg. Evet değerli kardeşlerim, bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.